Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili terazi burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet, sizler niyetlerinizi tutun. Ben de sizin için falıma bakayım arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, vallahi içiniz dışınız süzgeç gibi olmuş. Gelen gitmiş, gelen gitmiş. Yani inşallah dertler, sıkıntılar gitmiş olur ama burada maddiyatla da ilgili olabilir, sevgiyle de ilgili olabilir. Sanki bir türlü tutturamadığım bazı şeyler var diyorsun. Emeğin mi gitti, maddiyatın mı gitti, sevgin mi gitti? Bununla ilgili olabilir. Ama her şeyi toparlayacaksın. Üzerinden bir ağırlık kalkacak. Sanki böyle tonlarca ağırlığın altında o yükü taşıyorsun gibi. İnşallah o ağırlıklar kalkıyor ve bir yükselişe geçiyorsun. Burada karşı karşıya gelmişsin. İki kişi el ele tutuşuyorsun. Ya bir yeni aşk ya bir barışma var arkadaşlar. Bir barışma da olabilir. Yeni bir aşk da olabilir ama ikiniz de inanılmaz nasipli ve kısmetlisiniz. Çünkü ikinizin de arkasında böyle iki tane koç duruyor arkadaşlar. İki tane nasip var ama aynı zamanda bak, ikinizin de biraz inatçı olduğunu da söyleyebilir. Buna dikkat edin. Çünkü karşılıklı koç durduğu zaman benim dediğim senin dediğin olacak gibi bir şey olabilir. Ve burada bir duvak var arkadaşlar. Bekar olanlar için evlilik olabilir ya da uzun süredir birinden bir haber bekliyorsundur. O haber gelir, muradına erersin. Yani ama burada dua gördüğüm zaman gelinlik, nişan, bunun gibi şeyler de olabilir. İnşallah hakkınızda hayırlısı, ne diyeyim. Bir haber de gelebilir, öyle söyleyeyim. Birisine karşı böyle bir yan durmuşsun. İnanılmaz böyle nefret mi ediyorsun, soğukluk mu böyle, anladın mı? O kişiden böyle negatif enerji alıyor gibisin. Uzak duruyorsun, benden uzak olsun diyorsun. Çünkü elinde, karşındaki insanın böyle elinde bir kazma var. Sürekli senin kuyunu kazıyor gibi. Canım gülüm diyerek de olabilir. Bu işhanende de olabilir. Aile hayatında olabilir. O insandan uzak duruyorsun. Bence bu akıllı bir seçim. Sen onun gerçek yüzünü görmüşsün. Anladın mı? Onun için diyebilirim. Evet, şimdi burada kafanı böyle tutmuşsun. Ben ne yaptım, ben ne yapacağım der gibisin. Böyle çıkmazların içinde kalmışsın. Şimdi ne olacak? Hadi bakalım şimdi ne olacak? İki elini böyle kafanı sıkıştırmışsın. Vallahi şöyle söyleyeyim.
Hayatta halledilmeyecek hiçbir şey yok. Ama sen kafan çok karışık diyebilirim bu konuyla ilgili. Netleşmen gerekiyor. Anladın mı? Hem kendine karşı hem karşındaki insana karşı bir netlik oluşması lazım. Çünkü başın sıkışık. <laughs> Bir karar veremiyorsun. İnşallah o kararları vereceksin. Evet, tertemiz bir yolun başında duruyorsun ama iki tarafı dağlı. Anladın mı? Yani böyle zorlu zamanlardan güzel zamanlara, enerjinin yükseleceği zamanlara geliyorsun. Ama bu iki dağı ve yolu açık gördüğün zaman sen bir emeğinin karşılığını alacaksın. Hakkını alacaksın, paranı alacaksın. Sevgide mi emek verdin, onun karşılığı. Ya da hak, hukuk, mirasla mı ilgili, onun karşılığı. Ya da bir yerde çalıştın, artık yeme zamanı. Anladın mı? Zorlu zamanlardan sonra nihayet artık vakti geldi. Ben de o başarıya ulaştım dediğin bir konuyla ilgili olacak. Çok da güzel. Evet, şimdi bir parayla ilgili bir konu var. Balığın kuyruğu çıkmış ama gövdesi yok. Biraz daha sanki parayla ilgili bir zaman var gibi ya da bir yere gömdüğün bir parayla ilgili. Gömdün derken şimdi pardon, şöyle söyleyeyim, banka, yatırım, bununla ilgili ya da uzun yıllar çalıştın çalıştın emekli olacaksın ya da senin de hakkın olan bir paranın gelmesiyle ilgili de olabilir. Balığın kuyruğu çıkmış, biraz zamanı var ama o hakkını alıyorsun. O şekilde söyleyebilirim. Evet, şimdi seni kıskanan iki kişiden nasıl söyleyeyim sana, çatal diller çıkıyor gibi. Anladın mı? Dedikodu olabilir. İki kişi var. Sürekli böyle bir konuşuyor. Yüzüne bakıyor bir de. Demek ki yakın bir çevrende. Anladın mı? Uzaktan uzağa da değil. Yani nasıl söyleyeyim sana? Onlardan uzak duruyorum ama onların da kamburları var. Sanki kendi kusurlarını örtmek için başkalarını konuşan iki kişi gibi bu. Hani başka biri kendi şeylerini, kusurlarını örtmek için konuşurlar ya, başkalarına dil uzatırlar ya, onun gibi. Ama bunların maskesi düşecek ve sen bunların farkına varacaksın. Göreceksin, öyle söyleyeyim sana. Evet, şimdi tabağımıza bakalım. Evet, şu şekilde gösterebilirim. Evet, iç içe geçmiş iki tane burada insan var. Yani böyle canım kanım dediğin bir insanla yan yana geliyorsun, kavuşuyorsun. Bir birleşme, bir kavuşma var. Şimdiye kadar sanki böyle bazı sebeplerden dolayı uzakta kalmışsınız ama iç içe geçtiğiniz güzel olaylar var.
Evet, şimdi burada bir paket var. Yakın bir zamanda bir hediye alacağım. Çiçek mi ne bilmiyorum ama onun gibi. Ve burada sallantıda olan bir yüzük var. İkili ilişkide bir boşanmayla ilgili ya da bir ayrılıkla ilgili bir gündem, bir konum oldu bilmiyorum ama ortada sallantıda olan bir yüzük var ve onun etrafındasınız. Hala konuşuluyor, devam ediyor. Bir şeyleri çözmeye çalışıyor gibisiniz de ama etrafı temiz olduğu için bu işin kararlarını doğru verecek gibi gözüküyorsunuz. Yani o şekilde görünüyor. Evet, şimdi kocaman bir tepsiyi eline almışsın, böyle börek tepsisi gibi. Nasibimi, kısmetimi ben kendi elimle alırım, kendi elimle yakalarım diyorsun. Yani burada bir nasip kısmet gibi söyleyebilirim ve bir orak, eline bir orak almışsın. Valla önüne geleni biçiyorsun. Yani artık ben ne hatır sayarım ne başka bir şey, anladın mı? Kimse benim önümde durmasın, ben kimseye hakkımı yedirmem. Ama aynı zamanda orak berekettir de sevgili arkadaşlarım. Bir bereketin seninle olacağını da söyleyebilirim. Emek verdiğim bir işin karşılığını alacağım. Hadi niyetini tut, senin için melek kartlarından 3 tane çekmek istiyorum. Evet. Şöyle bir karayım da. Sen niyetini tut, dileğini tut, hadi bakalım. Şöyle 1, 2 ve üstten almak istiyorum. 3. Aa, bu çıktı arasında ama olsun. Hemen şunu da koyayım o zaman. Bunu böyle, onu da açacağım ama. Evet. Zirvelere çıkacağım ve başaracağım. Her şey geride kalacak. Zorlu dönemler geride kalıyor. Hak ettiğini alıyorsun ve parlıyorsun deniliyor. Sen yeter ki inan, inancını koru. Senin önünde ve sizin önünüzde hiçbir şey duramaz. Hayatın ve dünyan aydınlanacak. Öyle bir ışık gelecek ki Allah'a şükredeceksin. Yani bu haber, bu mesaj, bu sevinç senin bütün dünyanı, haneni, yuvanı aydınlatacak. Evet, seni kara kara düşünen birisi var. Ne yapacağını bilemiyor. Açık bir iletişime geçecek seninle. Duygusal bir ilişki tekrar gündeme gelecek. Evet sevgili dostlarım, hoşça kalın. Küçük bir yorum ve beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın.